Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yollardayız ve ben <laughs> dünkü yanıklarımdan mütevellit. Yani bu şekilde bitirmişim galiba videoyu ama yine bu şekilde başladım. Evet, e, Kanada'nın eksi otuz üç derecesinde yanmak olmuyor ama yazın çok kötüymüş meğersem. Yazın eksi üç derece değilmiş, eksi otuz, ay, artı otuz beş derece falanmış. Lanet olası bir ülkeden size merhaba diyorum. Ee, İstanbul'da yanmadığım, Türkiye'de yanmadığım yanı Kanada'da çektim. Ee, ablam benimle gurur duyuyordur. Evet. Ablam şu an yollarda, şu an kahkahalar içerisinde çünkü uyumaya yakındı burada. Tim Hortons mu, Tim Burton mu, Allah'ın neyse kahvecisini arıyor. Starbucks'ta neden? Starbucks yok buralarda çünkü. Tim Hortons hani böyle yol kenarında hani uzun yolları çıkarsınız da e, oteller, çorbacılar vardır ya.
Starbucks Amerikan işi.
Burada da Tim Hortons var. Her tarafta var.
Gömdün ama şimdi oldu mu?
E, gömerim. Çünkü beni bu şekilde yakan ülkenin her kahvesinin gramını gömerim. Evet, ne diyorduk? Şimdi biz Niagara'ya gidiyoruz. Neydi? Niagara, Niagara diye okunmuyor. Niagara. Öyle bir şey yapıyorlar.
Niagara Falls.
Niagara. Niagara. Neyse, Niagara Falls'a gidiyoruz. Arkada mutluluğuyla bizi bizden alan Zeynep Yalçın. Yan tarafta <laughs> enerjisiyle bizi bizden alan Yavuz Derece ve ablam ve öbür tarafta da Elif var. Şimdi biz yoldayız. İnanılmaz açız ve ben kendi adıma inanılmaz e, ateş çıkarıyorum. Ama iyiyim. E, fondötenle kapatmaya çalışsam da yeterli malzeme olmadığı için kapatamadım. Saçlarımla kapatmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten rezalet bir amele yanı oldum. Mutsuzum ama mutsuzluğumu size yansıtmıyorum. <laughs> Radyoyu kapatıyorum birazdan. Biz karnımız çok aç. Bir şeyler alacağız o Tim Hortons'dan. Evet, bulursak. Bu arada gömleme bakmayın gerçekten. Tim Hortons.
Kanada'nın her yerinde var.
Ha, ha, Kanada markası zaten o dünkü festival alanında da e, kocaman bir pankarta Kanada'nın e, şeyi neydi? Kanada'nın kahvecisi tarzı bir şey vardı. E, güzel bir kahve, beğendim. E, şey ice cup'ları meşhurmuş. Ice cup'ları da güzel, fena değil. Fena değil. Sanki daha önce içmeyi çok içiyormuşum gibi. Neyse, güzel kahveleri var. Şimdi gideceğiz, ona muhtacız. Çok karnımız aç. Şimdi gideceğiz oradan güzel güzel böyle tostlar, ne bir double tostlar mı? Üç kat tostlar mı? Beş kat tostlar mı? Konuşamadım. Beş, beş kat tostlar mı? Öyle şeyler yiyeceğiz. Yani eğer bu kruvasansa Türkiye dediklerim neydi falan diyeceğim. O kadar güzel ki ya. Çıtır çıtır. Şimdi sıradayız. Şarjım çok az olduğu için hemen oraya gideceğiz. Hey! Hey diye başlamam nasıl? Evet. Ee, okey. Ne diyordum ya? Şimdi işi kırmızılarımızı giydik. Gidiyoruz. Gittim de tekrar. Ay koş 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 koş, sıramızı kaptırmayalım. Burası da buraya bineceğiz. Gidiyoruz yani şey şelalenin oraya gidiyoruz. Ama ıslanacakmışız ama şu an yandım yani. Zaten kollarım yanık da üzerine bir de naylon yapış tamam. Çekek koparın kollarımı. Bu tarafa doğru gideceğimizi umuyorum.
Yeni tarzım böyle gençler. Artık böyle takılmaya karar verdim. Zeynep'in tarzı bu.
Ladies with all necessary and proper firefighting and life-saving equipment.
Çok ıslanacakmışız. Bu taraf Amerika'nınmış bu arada. Bunu söyleyeyim, söylemeyeyim olmasın. Buraya Amerika, Amerika. Ya Vay be. Amerika mı? Abi, ay göremiyorum kendimi. Çok çirkinim ya. Şarkı. Buradaki enerji de Amerika'ya bedava veriliyormuş. Bu detayı da vereyim size. Şey görüyor musunuz acaba? Bilmiyorum ama şuradan şöyle gelen bir akım var. Bu suratımıza suratımıza. Bye bye. Evet arkadaşlar, şimdi buraya gireceğim. Ben o kadar az şarjım var ki anlatamam size yani. Evet, biz de bunları bileceğiz. Ve böyle yukarı çıkacağız. Ee, her tarafı da cam bu arada. Altı hariç her tarafı cam. Ama bakalım şarj bitecek mi? Ve burada ağlayan bir Pelin. Ay. Wow.
Thousand gallons per second, which crash into the gorge below.
Yükseldik iyice. Bu da demin ağlayan zırlayan Pelin.
Looking to the south, you'll see the Fallsview Casino and the Skylon Tower with the Canadian Horseshoe Falls in the background.
Şu tarafı çek bence. Şurası da gazinoymuş şurası arkadaşlar.
Further south, you'll see Marineland and their triple tower ride, the Sky Screamer.
Woo! Çok yüksek.
In the northerly direction, Casino Niagara is located across the Rainbow Bridge, which joins Canada and the United States.
Hi Amerika. Bu ne ya? Direkt aloha diyelim, direkt bana hi Amerika. Neyse, şarjı bitecekse de böyle bitsin gençler.
Across the Rainbow Bridge lies Niagara Falls, New York, and the American Falls.
Woo! Türklerin anladığı tek şey woo!
Of course, the view to the east is of Niagara Falls, Ontario, and the surrounding region.
Evet, şarjı bitecekse de büyük ihtimal böyle bitecek arkadaşlar. Şimdilik size bay bay diyorum. Merhaba arkadaşlar. Dün tahmin edin ne oldu? Hep sence dün ne olmuş olabilir?
Şarjım bitti.
Evet, dün şarjı bitti ve biz böyle bir pansiyona geldik. <laughs> Pansiyon adeta Supernatural'ın ve Teen Wolf'un. Teen Wolf'ta kötü bir bölümde. Adı ne biliyor musun bölümü?
Ee, ikinci sezonda böyle bütün kurt adamların
Hani bütün kurt adamlar kendilerini öldürdüğü bir pansiyon vardı o. Evet, Supernatural'da da böyle hep zaten böyle yerlere gidiyor. Göstermek istiyorum size, durun. Um, kırk beşinci numara. Bir de numaranın da şeyliği nasıl? Korkunçluğuna gelin yani. kırk beşinci numara. Hey! Yavuz Alp. Oğlum kapa ağzını. Kapa ağzını, kapa kapa kapa. <laughs>
Ben de dede.
Yavuz Alp ya. Yavuz Alp ne yapıyorsun orada? Lan ve yavruları adlı çalışma.
Anne. Annem. Baba.
Kola basarsa size var ya pınçırırım ben.
Aman ben
Kolum çok yandı arkadaşlar. O kadar canım acıyor ki ya. Anlatamam size.
Anne çok teşekkür ederim.
Kuş nasıl gider? Hayır, kuş istiyorum ben. Çabuk kuşu verin. Hey. Nina, dede, kuşu gördün mü ya? Kuş. Kuş. Burada kardeş, burada bu taraftan gidiyor. Ha, o taraftan mı gitti ya? Gideceğim şimdi, bulacağım onu. Hayırlı olsun ya. Neresinden? Nereden? Hmm, sen kimsin benden kaçan? Oy, yakala yakala yakala. Yakalayacağım ya, yakalayacağım ya. Yakaladım ya, yakaladım. Koştu Pelin, koştu, koş koş Pelin koştu. Sen şimdi görürsün, sen kimden kaçıyorsun ya? Hepinizi yakalayacağım.
Gıdıklayacaklar çocuklarımı. Şimdi ne yapacaksınız? Hepsi gitti hayvanlar.
O Pelin ya, gitti ya bunlar ya.
Yavuz'a bak. Tam serseri.
Ben şimdi göstereceğim bunları, çağıracağım Pelin. Hey! Kızım. Ne? Kuşlar neredeler? Pelin gel buraya Pelin gel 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 Pelin gel gel. Allah Allah ya. Bu kuşlar nereye gitti ya? Hey kuş. Ee, Yavuz, e, kuşların gitmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Açı. Çarptı.
Gittiler mi?
Bir daha gelmek istersek para vermeyeceğiz.
Cici dedim.
Biz buna bineceğiz. Biraz önce böyle gondolun böyle küçük versiyonuna bindik. Yavuzcuğum şu tarafta. Böyle aile boyu biniyoruz. Arıya biniyoruz burada, arı. Buradan sonra arka tarafta başka şeyler de var. Kule falan var. Burası bayağı bir yerden daha geniş kapsamlı alı şeyini yapmışlar.
Hey.
Hey!
Hey.
Çok mu sıcak?
Evet, çok güzel.
Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay.
And if you'd like to turn your attention to center side, the dolphins will be there with a picture perfect pose.
Biz gidelim. Herif çok sinirli bakıyor sana. Bizde meme yok. <laughs> Bakma be. Allah. Bana çok kötü bak. Yavuz seni yiyecekmiş. Sen Yavuz'u mu yiyeceksin? Şey kardeş. Geyik kardeş. Geyik mi? Evet, ben Yavuz'u yiyeceğim.
Hey, hadi. O kadar güzel.
İki Wow. Merhaba ayıcık kardeş. O her yerdeler. Evet. Şu ayıya Meryem diyorum. Şu Elif olsun.
Corn pops, yeah.
Hmm. Bakayım. Ee, şu da Anıl olsun. Anıl'la gelmiştik ayılara. Oo, yemek veriyor ayıya. Şimdi biz bu trene bineceğiz. Şu dönen trene bineceğiz. Benim yine şarjım bitti gençler. Şimdi gelirse ben çekeceğim buradan.
Çen!
Geliyor.
Çen! Çen! Bak çok çenliler. Çektim çektim.
Çektim çektim Yavuz abi. Seni alırlarsa senle ben bineceğiz trene. Sen de ben bineceğiz.
<laughs>
İşte bir çocuğu böyle sahiplenici teyze tutuşu. Bununla binmeyeceğim. Bununla bineceğim. Çünkü ben bunu seviyorum.
Annem ben ben düdem dödem.
Bip! Ne?
Dönün.
Asla gör.
Sen çok güzel, sen o da dedi döndü döndü. Sen o da gitti.
Öyle mi? Tren çok güzelmiş. Tren dönmüş dönmüş oradan gitmiş. Hadi bay bay de Yavuz Alp, çünkü şarjım bitiyor.
Bye bye.
Ya bir yol yapmışlar trene ama korku tünelinden mütevellit yani. Bu ne canım? Bir ejderhanın ağzına girdik ha. Ağzında ilerliyoruz. Büyük ihtimal ben orayı çekemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben GoPro falan yok bende. Abi asla göremiyorum Zeynep. Asla göremiyorum. Wow, çok karanlık. Ay! Çarptım. Çıkınca gör. Evet, zifiri karanlıktan geldik ve buraya geldik ve bineceğiz. Öyle de binmek için biraz bekleyeceğiz. Yoksa galiba bir yer vardı. Ama beklemeyi tercih ettik. Bu arada benim yine şarjım <laughs> bitiyor ve odaksızım şu an ama neyse idare edildi öyle. Şarjım bitiyor benim. Ah, yoruldum. Söyleyebileceğim çok fazla şey yok. Hayatımda bildiğim en korkunç trendi arkadaşlar. Hani Violant'ı bilenler Violent halt etmiş. Ay Violent diyorum. Violent değil. Violent, Violent hayır. Tatili halt etmiş. Tatili zamanına denk gelenler için. Violent zaten ucun ucundan bile geçemez. Abi böyle bir şey yok yani. Adamlar yapıyor derler ya. Var yapmışlar ya. Yemin ediyorum var ya. Of böyle bir şey yok. Öyle bir hızla gidiyor ki. Ağzım yüzü <laughs> kaydı yani. Gözlerimden böyle yaşlar falan geldi. Bitti diyorsun bitmiyor. O en son çıktığı yer çok korkunçtu Zeynep. Yamuk döndü böyle. Yamuk döndü. Ama böyle tam yamuk.
Bugünlük vlogum bu kadardı. Çok güzel bir yere geldik burası. Ee, neydi adı? E, M ile başlıyordu, adını unuttum. Neymiş adı? Mar, Marinland, Marineland'daydık. Kanada'da çok güzel bir yer. Çok beğendim. Daha bir sürü yer var ama hem benim şarjım yok hem hava çok sıcak. Mesela yukarıda bir kule var, oraya gitmeye çok üşendim çünkü çok yukarıda ve gerçekten hava çok sıcak. Ama buralardaysanız, buraya geliyorsanız muhakkak gelin, şu tren için gelinir. Gerçekten çok güzel tren. Aa, çok güzeldi. Zeynep, son bir şey söylemek ister misin?
Sıcak.
<laughs> Sıcak. Eğer videomu beğendiyseniz beni tıklamayı ve bana hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada hep vlog gelmeyecek, merak etmeyin. Buralar geziyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.